Üçüncü kurla devam edelim. Belli bir süre kurumaya bırakılmış kayısının bir ucuna bastırarak içinden çekirdeğinin çıkarılma işlemine halk dilinde kayısı pırtlatmak denir. Esma ile Mihriban içinde 180 tane kayısı bulunan bir kasadaki kayısıları pırtlatmaya başlamışlardır. Esma 3 saniyede bir kayısı, Mihriban ise 5 saniyede 2 kayısıyı pırtlatıyormuş. Esma kayısıların tamamını tek başına kaç dakikada pırlatır? Bak şimdi toplam 180 tane yok muydu? Esma 3 saniyede bir kayısıyı pırtlatıyorsa 180 tane kayısı için kaç saniyeye ihtiyacı kalır? 180 çarpı 3'ten 540 saniye yapar. Bu kaç dakikadır? Böl bunu 60'a, toplam 9 dakika yapar. Mihriman tamamını kaç dakikada pırtlatır diyor. Mihriman 5 saniyede 2 tanesini pırtlatıyorsa 180 tane kayısı için ne kadar gelir? Bak 90 katı, 90 katı toplam 450 saniye mi yapar? 450 saniye olmaz. 60'a bölmem lazım dakikayı bulmak için. Sıfırlar gider. 3'e bölersem 15 bölü 2 gelir. Yani 7,5 dakikadır. C'ye bakalım arkadaşlar. İkisi birlikte 1 dakika çalışırsa toplam kaç kayısı pırtlatırlar? Bak şimdi. Şöyle yapalım. Biri 3 saniyede bir tane yapıyordu. Diğeri 5 saniyede 2 tane mi yapıyordu? Bunların dakikalarını işte, yani saniyelerini. Burayı 5 ile çarparsam bu 15 saniyede 5 tane pırtlatır. Bunu 3 ile çarparsan bu 15 saniyede 6 tane mi pırtlatır? Yani toplam ikisi 15 saniyede, şuraya yazalım, 11 tane pırtlatmış oluyor. Doğru mu? Peki 1 dakika diyor, 60 saniyede ne kadar pırtlatır? 4 katı, 4 katı 44 gelir cevap. İkisi birlikte kasanın tamamını kaç dakikada pırtlatır diye soruyor sana. Bak yine yazalım. 3 saniyede bir tane kayısı pırtlatıyorlardı. Değil mi? Diğeri de 5 saniyede 2 tane mi pırtlatıyordu? Şöyle diyelim. Bu sefer tanelerini eşitle, olur mu? Bunu ya da yine saniyelerini eşitleyelim bence. Bunu 5 ile bunu 3 ile çarparsam bu 15 saniyede 5 tane pırtlatır. Bu 15 saniyede 6 tane mi pırtlatır? Yani toplamda 15 saniyede 11 tane pırtlatıyorlar. Değil mi? Peki kayısıların tamamı 60, pardon, kaç tane vardı arkadaşlar bakalım. 180 tane kayısı. 180 tane kayısı için kaç saniyeye ihtiyaç vardır? Bu 180 çarpı 15 bölü 11 saniye midir? Ne yapmam lazım? Bu dakika dediği için 60'a mı bölmem lazım? Sadeleştirdim. 3. 3 çarpı 15'ten 45 bölü 6 gelir. Pardon, 45 bölü 11 gelir. Şuraya yazalım.
Cevap. Gelelim soru 2. Mirüs ve Tirüs adlı iki virüs temizleme programı bir şirketin bilgisayarlarını temizlemek için programlandırmışlardır. Aşağıda bu programların tek başına şirketteki bilgisayarları temizleme hızları verilmiştir. Biri 6 saatte, diğeri 9 saatte temizliyormuş. Şöyle de istersen toplam bilgisayardaki virüs miktarı 18x olsun. Virüs programı 6 saatte 18x virüs tamamını temizliyorsa 1 saatte 3x'ini temizler. Bu da 9 saatte tamamını temizliyor ya, 1 saatte 2x'ini temizler. İkisi birlikte aynı anda çalıştırıldıktan 2 saat sonra. Şimdi 2 saatte bu 6x'ini temizler. Bu 4x'ini temizler. Yani toplam 10x'i temizlendi. Kaçta kaçını temizler? 10 bölü 18'ini 5 bölü 9 gelir cevap. Soru 3. Aşağıdaki 5 metrekare halıyı Şenay 10 dakikada, bu arkadaşlar burayı 10 dakikada, 4 metrekareyi Gülay 6 dakikada mı siliyormuş? Buna göre 6 metrekarelik bir halıyı ikisi kaç dakikada silerler? Bak şimdi. Bu 5 metrekare halıyı 10 dakikada siliyorsa şöyle 1 metrekarelik halıyı 2 dakikada siler. Değil mi? Buna bak, 4 metrekarelik halıyı 6 dakikada siliyorsa 1 metrekare halıyı kaç dakikada siler? 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 dakikada mı siler? Şöyle yapalım. İkisinin sürelerini eşitle. Mesela 6'da mı eşitlenir bunlar? 3 ile çarparsam 3 metrekareyi 6 dakikada halledecek. Burayı 6 yapmak için 4 ile mi çarpmam lazım? 4 metrekareyi 6 dakikada mı temizliyor? Toplarsan o zaman 6 dakikada toplam 7 metrekare halı temizleniyor. Bana diyor ki 1 dakikada, yani 60 dakikada, pardon bu 6 dakika, evet. Kaç dakikada temizlerler diyor. 6 metrekare halıyı kaç dakikada temizlerler? 6 kere 6 36, 7'ye bölersen 36 bölü 7 dakika geçer.